Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Tonguç Kampüs'ün çıkarmış olduğu ya da Gri Koç'un çıkarmış olduğu Paragrafiks kitabını inceleyeceğiz gençler. Şimdi kitabın boyutu gençler, tabi kitabın boyutu biraz dar. İki parmak falan dar şu yandan. Yine iki parmak falan alttan dar. Kitabın boyutu bu şekilde. Bu kitap gençler, paragrafik kitabı vardı ya bu. Bunun biraz daha zoru gençler. Yani o hissiyatı biraz tatmıştım. O zorluğu. İki şık arasında falan kalıyorsun mesela yani. Kararsız kalıyorsun. ÖSYM gibi. Bu biraz daha zor. Şöyle mor bir teması var. Mor renk yapmışlar. 22 soruluk denemeler. Deneme tarzında daha iyi gençler. Çok soru bankası olunca böyle sıkılırsınız falan. Deneme olunca hani çöz geç mantığı var. 22 soruluk. Sorular uzun gençler. O yönden iyi yani. Size okuma alışkanlığı elde ettiriyor. Uzun uzun okumaya alışıyorsunuz falan. Odağınızı arttırıyor. O yönden iyi bir kitap. Soruları da şöyle bir görmüş olun. Uzun sorular var. Okuyup anlamaya dayalı falan. Tabi paragrafında çok inceleyecek bir şey yok. Adamlar yazmışlar yani. Uzun uzun. Roman gibi yazmışlar adamlar, baksana. Sorular bayağı uzun ya. Mesela şuna baksana Allah aşkına. Sizi biraz yorar yani. İkilemlerle bırakıyordu ÖSYM gibi. O yönden iyiydi yani. İlk başlarda tabi zorlamıştım da sonradan rahat geldi. Alışıyorsunuz. Şöyle sene başına alıp çözmelik kitaptan. Deneme tarzına daha iyi zaten. Tabi sorularında da çok inceleyecek bir şey yok ama yine de görmüş olun şöyle. Hızlı hızlı. Uzun uzun sorular var gençler. Çözümlerini yapan hoca bayağı iyi yapıyordu. Birkaç soruya bakmıştım. Paragrafta çok gerek olmuyor çözümlere tabi ama birkaç soruya bakmıştım. Adam cidden güzel çözüyordu. Açıklıyordu yani tek tek. O yönden iyiydi, onu da söyleyeyim yani. Böyle bu şekilde. Her tarzdan sorular var ya. Şöyle sıralama soruları genelde zor oluyor falan. Uğraştırıyor. Anlam soruları var. 30 tane deneme yapmışlar gençler. 275 sayfa. Arka taraf bu şekilde. Arka kitabın kapağı. O zamanlar tabi 33 liraymış, şu an kaç bilmiyorum. Tabi bunun eko kitap hali de var. Şöyle yanlamasına kitap hali de var. O biraz daha ucuz oluyor. Bu şekilde gençler. Güzel bir kitap, fena değil. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.